Getir'den siparişini ver, son round bitmeden kapına gelsin.
Geçen hafta hatırlarsan burada Sosyos diye bir şeyden bahsettik.
Evet.
Bir yapılanmadan, bir uygulamadan, bir yeni kulüplerin yeni gelir modeli diye bahsettim. Galatasaray var diye. Trabzonspor da tebrik ediyorum girmiş. Anladığım kadarıyla Fenerbahçe ile de bir görüşüyorlar. Fenerbahçe'de birkaç haftadır şey yapıyor. İşte gol şarkısı ne olsun? Efendim otobüsün rengi ne olsun filan gibi taraftara sor işleri var. Ama bunları Twitter'dan filan yapınca
Müzikleri seçtirdiler, o çok hoşuma gitti.
İşte bunu Twitter'dan yapınca içine Galatasaraylı da giriyor. İşte başka takım taraftarı da oy verebiliyor filan. Hani Sosyos'a üye olunca o ne diyor? Taraftar token'ı. Taraftar token'ı nedir? Sen o tokenlardan topluyorsun. Topladığın token oranı kadar söz hakkı sahibi oluyorsun kulüp kararlarında. Ayrıca bu tokenlara hem kulübüne para kazandırıyorsun hem de ileride senin de bir yatırımın olarak duruyor bir kenarda. Galatasaray zaten üyeydi. Dünyada zaten Juventus'udur, Paris Saint-Germain'dir, Barcelona'sıdır zaten var da. Galatasaray zaten üyeydi. Trabzon'da üye olmuş. Anladığım kadarıyla Fenerbahçe'de giriyor. Doğru bir şey yapmış olur Fenerbahçe.
Evet arkadaşlar, sonra işte bu takımı az konuştunuz, çok konuştunuz tartışması olmasın. Madem bu kadar izliyorsunuz, biz de sizden gelen talepleri göz önünde bulunduruyoruz.
Aşk olsun, hiçbir şey öyle olur mu ya?
Biz bunu hiçbir zaman öyle kötü niyetli yapmadık. Genelde babayla sohbet etmesi, futbol üzerine konuşması çok, sohbet etmesi zaten seninle aşırı zevkli.
Baba gündem kimse, baba gündem kimse o ya. Sağ ol kardeşim benim.
Futbol üzerine konuşması da çok zevkli. O yüzden şimdi başladık Fenerbahçe bölümüne.
Çok sağ ol.
Erol Hoca'nın da tıpkı Fatih Terim Hoca'nın diyorsun, saydığın ve Şenol Güneş Hoca'nın.
Abi Erol Hocam'dan ben bu sene böyle bir şey bekliyorum. Veya Şenol Güneş Hoca'nın gibi. Yani Fenerbahçe'de futbolcular genellikle geri gidiyor abi. Bu kötü bir dönem yaşandı. O doğal.
Mesela o şeyi söylüyorsun değil mi?
O doğal.
Şener, Volkan, Şen.
Şimdi onlar Vitor Pereira dönemiydi. Hani böyle bir kaotik dönemler geçiyor ama yani Fenerbahçe abi Meireles geldi, bence beklenilen verimden çok fazlasını veremedi. Diego hiçbir şey veremedi.
Ya ben Meireles'i daha önce hiç öyle kart mart görürken, hele hele Liverpool'da hiç görmedim.
Evet abi. Yani
Chelsea'de de, Fenerbahçe'de acayip kart görüyordu gereksiz yere.
Diego olmadı. Fernandao hiçbir zaman Bursa'daki kadar olmadı. Yani Fenerbahçe'de oyuncular geri gidiyorlar. Şimdi artık bir hocamız da gelsin. Birkaç tane de oyuncu geliştirsin diyelim diye bekliyoruz. Erol Hoca'dan bu anlamda beklentilerimiz olduğunu ifade edeyim. Onun dışında bugün bizim bu programı pazartesi günü şu an saat 3 civarı, 15 civarı.
Maç 21 Eylül Pazartesi 20.00 Hatayspor maçı.
Fenerbahçe maçının oynaması işte 5 saat falan var. Yaklaşık ondan bağımsız konuşuyorum.
Evet, maçla ilgili görüşlerimizi internetten hemen sıcağı sıcağına Habertürk'ten okuyabilirsiniz.
Yazarım Habertürk'te tabii.
Ben de ertesi sabah çıkar Fanatik'te, salı sabah okuyabilirsiniz.
Tabii. Şimdi şöyle, çok teşekkür ederim.
Ya ne demek kral?
Şimdi Fenerbahçe'nin birinci maçıyla ilgili çok bir şey söylemek istemiyorum çünkü o kadro gerçekten değişecek. Şimdi herkesin aklında forvet kim var? Forvet kardeşim bence Samatta olursa ben fitim. Tamam abi, Samatta Atıyorum Choupo-Moting ikincisi. Samatta Cisse, Samatta bilmem kim. O zaman çok problem şey yapmam yani. Samatta Ze Luis'i iyice beğenirim. Mesela bir tane de böyle uzun pivot forvetimiz olsun falan diye düşünürüm. Cavani olsa uçarız falan. O ayrı. Ama hani mantıklı düşündüğünde ismi geçenler içerisinde Samatta eğer anlaşılabilirse bana göre iyi bir santrafor transferi yapmış olur Fenerbahçe. Ali Koç döneminin de en başarılı 2-3 transferinden birisi olur bana göre. Onu öncelikle bir söyleyeyim. İkincisi Perotti tamamen Garry Rodrigues'in ve Deniz'in gidişine bağlı. Çünkü Fenerbahçe'nin kanatta oynayabilecek oyuncularını sayalım. Ferdi, Thiam, şu an için söylüyorum. Sinan Gümüş, Deniz Türüç ve dahi hala Dirar, hala Caner veya Novak. Yani kanatta Rodriguez ve Garry Rodrigues.
Rodriguez.
Yani bunların hepsi varken Perotti lüks olur. O yüzden Fenerbahçe'nin Perotti'den önce iki tane forvetini bitirmesi lazım. Ha, Perotti sonradan olur olmaz. Veya bir forvet alıp, hakikaten önemli bir forvet alıp, ya işte yedek forvetim de Thiam diye düşünüp belki. İşte Cavani Thiam. Tamam, o zaman Perotti'yi al. Gibi düşünüyorum. Fenerbahçe'nin İngiltere'den bir transfer yapacağına dair söylentiler var. Divock Origi geçiyor. Hiç duymadım. Ne İngiliz basınında ne Türk basınında, yani Fenerbahçe kaynaklarından. Bence tamamen hayal o. Ama Benteke Menteke her sene yazılır. Benteke her sene yazılır. Olur mu bilmiyorum. Ben Samatta'cıyım. Onu çok net bir şekilde söyleyeyim. Yani Samatta gelirse memnun olurum. Onunla da ilgilendiklerini biliyorum. Ama Erol Hoca'dan beklentim benim. Erol Hoca'dan iki tane beklentim var. Hızlı oyuna geçiş yapması lazım. Bunu ya pas hızıyla yapacaksın ki buna uygun oyuncuları var, Sosa'sı var, Gustavo'su var, Mert Hakan'ı var ve hatta topu da taşıyabilecek Ozan'ı var. Hatta öndeki oyuncu da yani işte Samatta olursa, sağdaki oyuncu efendim işte Thiam olursa bunlar hızlı paslaşmayı Ferdi olursa hızlı paslaşmayı yapabilecek oyuncular. Türkiye Ligi'nin bug'ı hızda. Hız. Ya hızlı oyuncuyla yapacaksın Onyekuru'yla ya da top hızlaması, topu hızlandırarak. Bunun her ikisini de yapabilecek kadro kalitesi var. Şu 4-2-3-1 takıntısından, daha doğrusu yerleşikliğinden biraz daha fark vazgeçip daha hızlı bir oyuna dönmesini bekliyorum. Bazı oyuncuların da performansını geliştirmesini bekliyorum. Tisserand'ı çok beğenmiş futbolcular. Takım arkadaşlarından söz ediyorum. Bayağı iyi adam filan diyor, demişler. Ozan'ı çok beğenmiş hoca. İşte 7,5, %7,5 yağ oranı, %8'in üstünü zaten kimseye almıyoruz filan gibisinden haberler geliyor. Ama ben kendisinden öncelikle hızlı bir oyun planı, hızlı bir oyun planı ve Gelişmiş, gelişmeye açık, gelişme görebileceğimiz oyuncular bekliyorum. Çünkü ben Erol Hoca'dan ne bekliyorum? Mesela fiziken hiçbir problem yaşayacağını düşünmüyorum Fenerbahçe'nin. Onu biliyorum yani. Erol Hoca bana bunu vaat etmiş. Malatya'da da göstermiş. Alanya'da da göstermiş değil mi? Yani iyi takım yapıyor. Fizikli, kuvvetli takım yapıyor. Yani Malatyalı oyuncuya veya Alanyalı oyuncuya çarptığın zaman rakip düşüyordu yani. Böyle ayakta kalıyorlar yani. Öyle kolay kolay sakatlanmıyorlar. Efecan'ı seyrettiğim iki maçtır uçuyor adam. Yani onda Erol Hoca'nın da katkısı var. Şimdi fiziken bir problem yaşayacaklarını düşünmüyorum. Disiplin olarak bir problem yaşayacaklarını düşünmüyorum. Yönetimsel anlamda kendi kararlarını oturtabiliyor yani. Mesela Mehmet Yozgatlı'yı acaba almasam mı hocam falan oldu. İki tane yardımcından kalk gel dediler. 5 yardımcı yaptı adam. Yani bunlar önemli şeylerdir. Yani 5 tane adamı getirmek önemli bir şey yani. Yok kardeşim işte Yunan şeyim de gelecek.
Konuşuyorum.
Kondisyonerim. Efendim analistim de gelecek. Mehmet de gelecek. Bilmem kim de gelecek dedi. Yani bunlar önemli şeylerdir. Bu duruşlarını beğeniyorum. Ama biraz oyun da görmek istiyorum artık. Özellikle derbiden itibaren. Çünkü bu maçı da tam saymıyorum. Hani santrafor yetişmiyor. Gene Frey Mirey. Ama bana artık Frey'in asıl amacı gol atmak değil, savaşsın falan demeyin. Benim hakikaten burama geldi bu. Savaşan oyuncudan top ayağına yakışıyor oyuncu stoperden. Ayağına çok yakışıyor stoper. Gelen geçen gol atıyor anasını satayım. Bıktım böyle stoperden. Kepa'nın da ayağı çok iyiydi, gördük Kepa'yı. 80 milyona bankacıyı kazıkladı bunları. Chelsea'yi. İyi yaptı yani Abramovich'in parasını en son kazıkladı, 80 kağıt verdiler. Ben Uğurcan bu Kepa'dan iyi diyordum. Gülüyordunuz kardeşim. İyi lan işte. Ondan sonra neymiş? Ayağı çok iyi kaleci. Top tutamıyor. Yağlı parmak. Hepsi gol. Ayağı iyi. Bana ne ayağı iyiyse. Önce topu tut.
Bilbao o gelen parayla 80 tane daha bir kaleci çıkaracak.
Tabii abi ya. Tabii.
Altyapıdan 80 sene boyunca.
Ya baba. Neymiş? Santrafor gol atam. Gol atamayan santrafor oksimoron o ya. Gol atamayan santrafor. Gol atamayan santrafor işte aldı Fenerbahçe. Böyle bir şey aldı yani daha evvel. İslam Slimani senede bir gol attı.
Bir dakika. Slimani ile Frey'in son vuruşlarını Fenerbahçe'de yapamadı diye adamı bu kadar da yeteneklerine hakaret etmeyin Slimani'nin yani.
Ya Frey Slimani'den fazla gol attı be abi.
Tamam güzel de bu Fenerbahçe'nin o dönemde
Yani ben genel, çok özür dilerim şu. Yani genel bu tabir var ya kanka.
ya tamam abi.
Ayağı iyi stoper.
Çalışkan santrfor.
Ayağı iyi stoper. Çalışkan gol yok. Ayağı iyi stoper. Defans yok. Gelen geçen yok.
Yiyorsun <laughs> devamlı falan. Yiyorsun öbür atamıyor.
Kale, ayağı iyi kaleci. Elleri yok. Öyle ne yapayım lan böyle işi? O işi bırakın abi. Santrafor gol atsın kardeşim bana. Ne savaşı başkası savaşsın.
Bu böyle eller yeteri kadar iyi olmayıp ayaklar kredisiyle transfer edilen kalecilerde algıyı bozan kim biliyor musun?
Hayır. Ha.
Var ya benim patlamam. Çünkü kaleci değilsin diye patlıyorum ya FM oynarken. Bu arada vereyim müjdeyi arkadaşlar, sayenizde o benim Futbol Menajer oynarken TV Spor'daki programda o kadar yayılmış ki. Dünyada da yayılmış, İngiltere'de de.
Ha, gitmişti.
Adam haklı Reina'ya kızmakta diye böyle yazmışlar alta falan ve Futbol Menajer Global Sizden Türkiye seslendirmelerini yapmanızı rica ediyoruz dediler. Yeni oyunda benim seslendirmeyi görebilirsiniz ama ben dedim ki ya onu da koyalım.
Aa süper. Harika.
Çünkü kaleci değilsin ya, dava açarlar dedi yani. Çünkü her gol yiyene de öyle denilmez, tamam dedim falan.
Tabii tabii.
Güzel oldu. Şimdi şöyle gelelim Fenerbahçe'ye. İsmi geçenlerden. Abi şimdi benim şöyle bir kriterim yok. Ya Premier Lig'de yapamadı Samatta. Abi Falcao, Forlan Premier Lig'de yapabildi mi? Ha, bu arada Forlan demişken ben yine de santrafor varsa Uruguaylı ikisinden birini alın derim.
Premier Lig'de yapamayan bayağı adam var ya. Cavani veya
Suarez Juventus işi suya düştü.
Suarez'i nasıl alacağız abi? 25 milyon euro falan alıyordur herhalde.
Lugano, Uruguay.
Ya Lugano falan olur mu bu işler baba?
<laughs> Sponsor.
<laughs> Bu işler olur mu abi?
Bak kesin şampiyon olursunuz.
Morata Juventus'a. Şimdi bak Morata Juventus'a gidiyor.
Bak onu söylüyorum abi.
Cavani büyük ihtimalle Atletico'ya imza atar. Yani Fenerbahçe oradan Diego Morata Juventus'a gidiyor.
Morata yine mi Juventus'a gidiyor? Ne enteresan adam ya.
50 milyon euroya Juventus'a gidiyor.
Aynı benim böyle televizyon kanallarını hep aynı kanalları dolaşmam gibi her sezon.
Cavani çok büyük ihtimalle şeye gider. Sen söyle.
Atletico Madrid'e.
Higuain muhtemelen Amerika'ya gidecek.
Gitti zaten Amerika'ya.
Ondan sonra Suarez bir yere gider ya Fener falan alamaz.
Değil mi? Gitmedi mi?
Fener Samatta, Benteke, Menteke o tayfa takılır.
Bak şimdi Samatta, Benteke, Menteke aynı değil. Bence Samatta onu söyleyeceğim.
Yani
Benim için kriter ne biliyor musun?
ben Samattacıyım.
Çok enteresan.
Çok net söylüyorum.
Ben de o isimlerden yani bak.
Çünkü ben şeyi de beğendim abi. Genk'le Şampiyonlar Ligi'nde bayağı iyiydi.
Bir dakika. Zaten şey işte eğer Luis Suarez'le şeyi almıyorsanız, Cavani'yi almıyorsanız Samatta tabii ki.
Cavani'yi. Ben dedim ki alamazsın abi bunları.
Hayır, Galatasaray Falcao, Fenerbahçe Cavani, Fenerbahçe işte Suarez. Yani çünkü o yaşları geldi. Yani anca bu yaşta maalesef Türkiye'ye getirebiliyoruz bu kadar. Bunlar çok özel oyuncular. İzlemesi çok zevkli oyuncular abi. Senin takımına gol atıyor. Teselli oluyor. Diyorsun ki ama abi işte Suarez attı yani.
Suarez'den yedik filan tabii.
Cavani'ye de ne yapsın ki bizimkiler?
Tabii.
Ama senin Frey'den yiyince <laughs> ya o stoper kaleci bitti yani biliyorsun.
Lan Frey'den gol mü yenir olur mu?
Bu part bitti ama voleyde daha konuşulacak çok şey var. Ayrıca abone olmayı, bildirimleri açmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın.